Bunu Feyza'ya götüreyim de yesin. Benden pizza istemişti. Kek götüreyim bari, kek yesin. Feyza'cığım bak.
Çok güzelmiş bu.
Evet, sana kek getirdim.
Aklım çok fakir derdi.
Ne geldi? Söyle bakalım ne geldi anneciğim?
Bekle.
Evet. Burada da pizzam var. Pizzalı şeker.
Hı hı.
Döküyorsun ama bak yerlere döküyorsun. Dökme. Heh. Bakayım kekine. Aa, çikolatalı. Çok güzel görünüyor. Ne yapacaksın öyle şimdi? Ne yapıyorsun Feyza? Kızım ne yapıyorsun?
Daha güzel olan.
<laughs> Ne yaptın? Kek, pizzalı kek mi yaptın? <laughs> Çok güzel. İyi bari sen ye bunları. Ben de işlerimi halledeyim. Tamam mı anneciğim? Dökme ama, tamam mı yerlere?